Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Junior'la beraberiz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bir Espark'a gideceğiz. Yanımızda bir tane şahıs var. Bizi takip ediyordu. Günaydın. Oğlum sen kimsin ya? Şunun tipe baksana. Niye gülüyorsun sen? Mutlu musun? Evet. Gençler şimdi Espark'ta bu maskeyle gezeceğiz. Bakalım neler olacak. Junior krampon mu alıyorsun? Sandalet mi alıyorsun?
Ya bakıyorum öyle.
Şunlar çok güzel gider yazda.
Öylesine.
Converse. Bu kim lan?
Ne?
Hangisi güzelmiş? İsminizi öğrenebilir miyiz bu arada?
Mehmet Tüysüz.
Ne?
Mehmet Tüysüz.
Mehmet Tüysüz. Tüyünüz yok mu? Tamam. Ne alıyorsun bize?
Haydi bastım lan kasu. Haydi bastım lan kasu.
Abi Tsubasa'yı çok seviyorum bu arada. Tsubasa.
Şey nasıl abi?
Keller. Ne alıyorsun ya gene?
Bunları alacağım ders önce abi. Çak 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 popit.
Popit mi onlar? Popit çocuk şeyi bak, bu istiyor.
Hayır.
O çocuk değil ki, o büyüdü artık o. Junior değil o, senior artık.
Dikkat kırılır kalbi.
Aga.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Video iptal. Hot Wheels.
Satmıyor. Pahalıdır.
Ben almadım.
Gelmiyor.
Benim zamanımda öyle şeyler yoktu.
Küçüklüğüm yemin ederim bunlar da geçti ya.
Pahalıydı.
Sararda satıyordu. Zamanında iki üç liraydı.
Nereye bakıyorsun sen? Kamera burada.
Ben aldım da on lira.
Aha bak. yirmi bir lira. Şu küçük şeyler yirmi bir lira. yirmi iki lira.
Abi. Çekemedim pardon.
yirmi iki lira.
Buna yirmi lira veren yani benimle konuşmasın.
Yaşanmaz ya. Aklı olan bu devirde çocuk yapmaz.
Bir dakika ben bir şey diyeceğim. Biz şu an niye oyuncakçıya geldik?
Junior soktu valla. Korkuyoruz.
Yalan söyleme, sen soktun bizi buraya. Ben mi alacağım?
Şu arabalara al.
Ben mi alacağım abi?
Ha bak. Ya hiçbir şey üç yüz lira.
Ne hiç. Elimiz ilk kere YouTube'dan alırız parayla.
Şunlar, şunlar hep vardı ya.
Evet, Balmar'da vardı.
Bozük'te.
Üst katında.
Ha Balmar'da aynen aynen. Hep almak isterdim.
Kaç para bak aşağıda yazıyor, doksan T L mi?
doksan lira.
Çok pahalı.
Hep almak isterdim şunlardan.
Eren bu arada çok yakışıklı çıkıyorsun.
Şapka taktım. Junior'ın şapkası.
Valla.
Ama küçük ya. Tam oturmuyor kafaya.
Olsun be. Bakayım bu çocuğa. Saçlarını bir toplar mısın?
Nasıl isterdim abi? Şuna bak.
Çocuk senden daha yakışıklı bu arada Eren. Ona göre.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol
Öyle değil oğlum, döndürme ha öyle. Eren gibi.
Hayır.
Mehmet abi. Bu Mehmet abi bizi hep takip ediyor ya. Mehmet abi. Bir liran var mı?